Onların üzerinde fulle bir de şeyler var, filmler var. Bu rengi ayırt eden. Şey yapıyor mesela bir tane gidiyor üzerinden şey monitörün üzerindeki böyle filmini
Cihazı açtık. Ekrandaki tanımlar. Test ID şu anda default olarak gözüküyor. Buradan sonrasında bizim girdiğimiz isimler gözükecek. Sıcaklık ve zaman, bunlar ayarladığımız değerler gözükecek. Target weight de hatırlatıcı bir değer. Burada komutları alıyoruz. Burada da gram veya sonuçlar her şekilde gözüküyor. On off tuşumuz, sonrasında bizim için en önemli tuşlar burası. Yukarı aşağı sağ sol tuşlarımız menünün içinde ilerlemek, ayar yapmak için. Enter tuşumuz onaylamak için, daralma tuşumuz, metot hazır olduğunda başlatma ve manuel olarak durdurmak için kullandığımız tuşumuz. Sonrasında Setup menüsüne girdiğimizde ilk başta Lockout gözüküyor. Enter'la tekrar giriş yaptık. Lockout kısmı ayarların değiştirilmesini istemiyorsak burayı on haline getirip onaylayabiliriz. Böylece belli menüler kilitlenmiş oluyor. Ama herhangi bir şifre koruması yok. Gelip aynen bu şekilde buradan tekrar açabiliyoruz. Ağırlık kalibrasyonu ve sıcaklık kalibrasyonu, bunlar harici kütle ve kitle gerçekleştiriliyor. Onun dışında kullanıcının yapacağı çok bir şey yok. Sonrasında dil seçimi, 5 dil bulunuyor. İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Almanca ve İtalyanca şeklinde. Beeper, duyduğumuz beep sesleri kapatılabilir, yüksek seviyeye çıkartılabilir ya da düşük seviyede kalabilir. Çok fazla duyulan bir ses değil zaten. Zaman ve tarih girişi buradan formatı ayarlanıp tamamen ayarlanabilir. Daha çok çıktıda gözükmesi için kullanılabiliyor. Onun dışında bir hafıza şeklinde bir operasyonu yok. Kaydetmeden çıkmak için buraya gelip çıkıyoruz. Sonrasında RS-232 bulunuyor. Bu printer veya bilgisayara bağlandığı zaman RS-232 ayarlarını yapmak için kullanılıyor. Altında print seçeneği var. Burada print'i açmak ve GLP formatını açmak için kullanıyoruz. Display ekran ayarları, kontrastı ve parlaklığını ayarlıyoruz. Bunun dışında fabrika ayarlarının geri dönüş bulunuyor. Tüm bu değişiklikleri sıfırlayabiliyoruz bu menüdeki. <clears throat> Sonrasında asıl önemli kısma geliyoruz. Test menü kısmı. Buraya giriş yaptığımızda 1'den 50'ye kadar numaralandırılmış şekilde görüyoruz. Buraya kendi yarattığımız testleri kaydedebiliyoruz istediğimiz numaraya. İlk yaratacağımız zaman Edit Test'e Enter'la giriş yapıyoruz. Test ID'nin üstüne gelip herhangi bir şey yazabiliriz. Bu un olabilir, peynir olabilir. Tamamen kullanıcıya kalmış bir şey. Sonrasında profiller. Standart denilen profil 100 dereceye ayarlandığında sıcaklık 100 dereceye yükselir ve o şekilde sabit kalır. Hızlı, siz 100 dereceye ayarladığınızda 150 dereceye otomatik olarak yükselecektir. Bu daha çok su içeren malzemelerde fazla suyu bir an önce uçurmak için kullanılıyor. Sonrasında tekrar 100 dereceye inip sabitlenecektir. Rampa, yani 1 dakikada 100 dereceye çık diyebilirsiniz ya da 5 dakikada 100 dereceye çık diyebilirsiniz. Tamamen ona göre bir eğri çiziyor aslında. Step ise adım adım. Step'i seçtiğinizde bütün sıcaklık ve zaman değerlerini buradan giriş yapıyorsunuz. 50 derecede 3 dakika çalış, 80 dereceye çık, 2 dakika çalış, 100 dereceye çık ve sabit kal şeklinde. Ya da tam tersi 100'de başla, 80'e in, 50 in, o şekilde sabit kal da denilebilir. Bu şekilde onayladığınızda step'ten sonra dry temperature'a girmenize izin vermeyecek. Çünkü bütün sıcaklık değerleri step'te yaptık. Eğer bunu step değil de standart seçersek o zaman sıcaklığı buradan ayarlıyoruz. 50 derece ile 200 derece.